Merhaba arkadaşlar. Şimdi aldığım yeni şeyleri göstereceğim. Sonra bir tane teyzemin bana yeni almış olduğu şekilde ayakkabı var. Görmüş olduğunuz gibi altları temiz, şöyle pamuk prensesli ayakkabım var. Ee, sonra benim şöyle küçük top koleksiyonum var. Annem almış bugün onları bana. Şöyle göz rahat falan var. Ee, sonra yeni olduğumuz e, bir çekiliş yapmıştık. Arkadaşım bana hediye almıştı. Şimdi onları göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Ee, hediyeler bir tane daha bir şey olacak. Heh, içinde bana şöyle bir ayna almış. Çekmeceli. Bir de şöyle bir parfüm almış. Bunları almış tabii. Şunu koyayım. <laughs> Koydum hemen bunları. Ve koydum. Bir saniye biraz bekle. Heh, tamam. Sonra yeni aldığımız Baby Lips göstereceğim şöyle. Naneli bir Baby Lips. Şöyle. Şimdi artık Baby Lips'i açabilirim. Şöyle Baby Lips'imi ah açıyorum. Ah, bir açamadım ya. Heh. Açıyorum şuradan. Ne alalım Baby Lips'i. Ah, bunu dün almıştık. Ben sakladım. Bugün size burada göstereyim diye. Oh. Ee, bu naneli. Bir şey göstermiyor. Böyle sade bir renk. Sonra benim tam üç Baby Lips'im var. üç. üç tane Baby Lips'im var. Ben şunu çöp atacağım. Başka bir şey var mı? Hemen bakıyorum. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bu videoyu be, e, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.